Eskiden atom bombası bölümü vardı.
Threat in the city. Nest teams are on site and attempting to disarm. I repeat, we have a confirmed nuke. Everyone hang on!
Havaalanı bölümü vardı.
С нами Бог. Remember, no Russian.
Efsane finalleri vardı. Vardı da vardı.
Front lines are history. The war rages everywhere. This is a time for heroes. A time for legends.
Drop it! Soap? Place? This belongs to you, sir.
Let's get to work.
Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Konumuz belli. Call of Duty Modern Warfare üç. Ama hangi Call of Duty Modern Warfare üç derseniz aslında on Kasım iki bin yirmi üç çıkış tarihli, yani üç gün sonra piyasaya sürülecek olan ama oyunu ön sipariş ederseniz de hikayesini erkenden oynayabileceğiniz yepyeni Call of Duty yapımı. Normal şartlarda şunu söyleyeyim, arka planda birçok firma çalışmış olsa da oyunun ana sorumluluğunu üstlenen firma bu sefer Modern Warfare markasını bizlerin önüne çıkarak Infinity Ward ekibi değil, Sledgehammer Games oldu. Haliyle burada en başta zaten Sledgehammer Games olmasından dolayı yapımın Infinity Ward izlerini taşımayacağı zaten çok fazla konuşuluyordu. Ama bu zamana kadar paylaştıkları fragmanlarda, videolarda ve benim de aslında bu fragmanlar üzerinde yaptığım teori videoları ve incelemeler doğrultusunda bu oyuna olan bir heyecanım fazlasıyla vardı. Videolarda konuştuk, birçok teori videosunda şu olabilir, bu olabilir, acaba bu sahne olacak mı, şu olacak mı, neler olacak diye Makarov'un dönüşüyle çok daha da yükseklere çıkan beklenti dozajı iki bin yirmi üç model Modern Warfare üçte, bak adını söyleyemedim bile, Maalesef beklentileri karşılayamadı. Özellikle bu videoyu hazırlamadan önce de gittim bir Steam sayfasına baktım oyuncular genel anlamda neler söylemişler diye. Çünkü yurt dışında oyuncuların büyük bir çoğunluğu Call of Duty Modern Warfare üçü, yani şu anda üzerinde konuştuğumuz bu yeni Call of Duty'yi inanılmaz şekilde gömüyor. Halihazırda multiplayer modlar açılmadığı için onun hakkında çok bir şey söyleyen yok ama herkes bu oyun için şunu söylüyor. Bu oyun geçtiğimiz sene çıkan Call of Duty Modern Warfare ikinin birebir kopyası. Hiçbir eklenme bir şey yok, hiçbir yenilik yok. Ne animasyon anlamında, ne oynanış anlamında, ne silahlar anlamında, ne sunum anlamında hiçbir değişikliğin olmadığı, aynı grafik motorunun kullanıldığı yep, yepyeni bir oyun. Ama aslında bir öncekinin kopyası yepyeni bir oyun ve bu yüzden de aslında buna insanlar Modern Warfare ikinin, yani Call of Duty Modern Warfare iki Ghost kapaklı bir oyunumuz vardı. Ghost'un olduğu bir kapaklı oyun vardı geçtiğimiz yılda çıkan. Onun birebir aynısı, hatta ek paketi diyorlar efendim. Sonrasında şöyle bir şey duydum. Bu ne kadar doğru bilmiyorum. Bu bilgiyi biraz da sizden alacağım, bunun doğruluğunu. Aslında Call of Duty Modern Warfare üç yapımı normal şartlarda biliyorsunuz Call of Duty önce bir Modern Warfare yapar, araya bir tane Black Ops sokar, sonra bir tane gelecekte geçen oyun yapar, araya bir tane geçmişte geçen oyun yapar, sonra tekrar Modern Warfare'e dönerdi ya. Hatırlarsınız eski düzeni. Bu düzeni değiştirmek, değiştirerek bu sene, geçtiğimiz sene çıkan Modern Warfare ikinin devamı Modern Warfare üçü sunacağız dediler ve insanlar orada şunu söylediler. Yorumlarda şunları yazmışlar hep. Aslında bu oyun ilk başta, ben birkaç tane arkadaşımdan da böyle duydum hatta. Bu oyun ek paket olarak çıkacaktı. Sonra Activision dedi ki ya biz buradan parayı gene götürürüz. Biz bunu ek paket olarak yapmayalım. Biz burada hikayeyi devam ettirelim. E, Modern Warfare üçü insanlar çok bekliyorlar, seviyorlar zaten. Oradan cukkalarız diyerek Modern Warfare üçü ayrı bir oyun olarak çıkardılar diye. Hakikaten bu oyun ilk başta bir ek paket olarak düşünülüyordu da sonradan ana bir oyuna mı dönüştürüldü? Bunun bilgisini çok hakim değilim. Burada aslında size soruyorum. Eğer bu konuda bilginiz varsa lütfen beni aydınlatın. Ama ayrı bir oyun olarak çıkmış olsa da, ek paket olarak çıkmış olsa da bu oyun dediğim gibi tüm dünyanın da ortak bir kümede buluştuğu aynı düşünce Call of Duty Modern Warfare ikinin birebir tıpatıp aynısı, hiçbir fark yok. Sadece bir senaryo yazılmış ama o senaryo da büyük ihtimal senaryo yazan kişiler böyle boş vakitlerinde toplanmışlar. Ya biz Call of Duty yapıyorduk değil mi ya? Dur hadi iki bir şey karalayalım diyerek karalayarak yazdıkları senaryo gibi duruyor. Yani sen Makarov gibi bir adamı geri getiriyorsan, yani daha doğrusu yepyeni bu hikayede Makarov'u tekrar olayın içerisine dahil ediyorsan ve Makarov dönüyor diyor, bunu insanları sürekli yüzüne vurarak heyecanı arttırıyorsan Makarov'u kullanmasını çok daha iyi bilmen gerekiyordu bu oyunda. Çünkü Call of Duty denildiğinde belli başlı oyunda ana düşmanlar var ama bunlardan en psikopat, manyak, deli olanı kimdir? Tabii ki herkese sorsak Makarov derler. Çünkü eski Call of Duty serisini de oynayanlar bilecektir ya da izleyenler, oynayanlar, bir şekilde deneyimleyenler bilecektir ki Makarov psikopatın önde gideni.
Ve gerçekten o üçlemede, Modern Warfare üçlemedeki birçok olayın ana kilit noktasının da Makarov olduğunu zaten biz üçüncü oyunla birlikte öğreniyorduk. Ama burada Makarov o kadar vasıfsız ve o kadar gereksiz işlenmiş ki yani hiç o ağır düşman havasını birincisi veremiyor. İkincisi oyunda şöyle bir şey var. Bir bölüm geliyorsun Kaptan Price oynuyorsun. Bir bölüm geliyorsun Ghost'la oynuyorsun. Bir bölüm geliyorsun Soap'la oynuyorsun. Ve bunların birbirinden hiçbir farkı yok. Yani bana orada alt tarafta dese ki oyun, bu bölümde Ghost'la oynamıyorsun dese, Ali ile oynuyorsun dese ben hiç bunu fark etmeyeceğim. Yani Ghost'la oynadığımızın bir ağırlığı yok. Yani Ghost gibi bir karakter. Herkesin hani çok sevdiği, oyun dünyası çok sevdiği bir karakter. Onun bir ağırlığı yok. Kaptan Price'la oynuyorsun bir bölümde. Yani normal bir adam, normal bir oyuncuyla oynuyormuşum. Multiplayer'dan bir e, Warzone'a girdiğim bir karakterle oynuyormuşum hissi veriyor. Bunda en büyük etkenlerden bir tanesi de işte zayıf senaryo ve zayıf oynanış dinamiği. Bu oyun tamamen biliyorsunuz Call of Duty Modern Warfare ile olsun, diğer Call of Duty'leri oyunları olsun, multiplayer tarafında Warzone adında bir online oyun türü var Call of Duty'nin. Oyuncuların belli bir haritaya indiği, birbirlerini vurdukları, isterseniz tek başınıza, isterseniz iki kişi ya da dört kişi arkadaşlarınızla oynayabildiğiniz online bir mod. Devasa bir haritada etraftan kasaları açıyorsun, silah yapıyorsun, gidiyorsun düşmanlarını öldürüyorsun. yüz kişi varsa o yüz kişiden birinci olmaya çalışıyorsun ve oyunu tamamlıyorsun şeklinde bir multiplayer dinamiğe sahip oyun. Ha bu zaten zamanda Battle Royale'den gelme bir kültürün aslında Call of Duty yorumlanması. Ama tamam abi, biz buna bir şey demiyoruz. Siz bunu geliştirmeye, güzelleştirmeye, oyunculara sunmaya devam edin. De sen bunu alıp, yani multiplayer bir modu alıp neden hikaye modunun içerisine yerleştiriyorsun? Ya Kaptan Price'la bir göreve gidiyoruz abi. Haritaya atlıyorsun, yukarıda bir yazı çıkıyor. Open Combat Missions diye. Ya sen niye getiriyorsun kardeşim bunu? Lan ne gerek var ya? Yani zaten yıllar öncesinde çıkmış, çok başarılı olmuş bir oyun var. Sevilen karakterlerin var. Bak Call of Duty'yi Battlefield'dan en çok ayıran noktalardan bir tanesi unutulmaz karakterlerinin olması. Şimdi insanlara desek ki Battlefield'dan beş tane karakter say, bir de Call of Duty'den beş tane karakter say. Call of Duty'den sayan adamın Battlefield'dan sayan adama göre söyleme hızı beş on kat daha hızlı olur. Çünkü neden? Akılda kalıcı çok fazla karakteri var. Sen bu karakterleri doğru kullanamıyorsun. Bu karakterleri yerli yersiz öldürüyorsun. Hikayeye herhangi bir, bir bütünlük sağlayamıyorsun. Oyuncuyu oyundan koparıyorsun. Ya oyuna başladığında Call of Duty Modern Warfare üçü izlerseniz ya da oynarsanız, oyuna başladığınızda tamam diyorsun ki ulan bir tane operasyon yapıyoruz, bir hapishane baskını. Aa diyorsun eski Call of Duty'ler gibi harbiden tat verecek. Burayı tamamlıyorsun abi. Oyun sonra Farah karakterine bir geçiyor. Konteynerlarla dolu bir yer. Elinde bir, bir tane bıçağın var. Bunu geçen sene Modern Warfare ikide tek başına Soap'u bıraktıkları bir bölüm vardı. Şimdi mahalle aralarında bıçakla geziyordun. Hadi o gene buna nazaran daha iyiydi. Lan bunda istersen bıçakla, bak tek bir bıçakla tüm orduyu alt edip oyunu bitti, bölümü bitirebiliyorsun. Gidiyorsun sandık açıyorsun, sandıktan böyle full yapılı silahlar çıkıyor. Ne oluyor oğlum? Yani ben tek başıma bir haritaya düştüm de Warzone kafası hayatta kalmaya mı çalışıyorum? Yoksa hakikaten böyle pusuya düşürülmüş, hayatta kalmış ve oradan bir şeylere tutunarak hayatım, de, hayatıma devam edip yani hayatta kalmaya çalışıp artık ekip arkadaşlarımın gelmesini, desteğin gelmesini falan mı beklemeye çalışıyorum? Yani tamamıyla multiplayer'i inanılmaz derecede single player'in içerisine soktukları bir durum ortaya çıkmış. Bence burada çok kolaya kaçmışlar. Yani oyunun en kötü noktalarından bir tanesi bu kolaya kaçış. Zaten bizim yapılı bir şeyimiz var, düzenimiz var. Bir tren vagon, yani vagonlu bir trenimiz var. Rayında gidiyor abi. Ne sağ sol yapacağız? Dümdüz gitsin. Eklemeye ne gerek var ya? Ne biz buna bir vagon ekleyelim, ne bir vagon çıkaralım. Dümdüz bu tren gitsin. İnsanlara da "Aa, bu tren yeni ya" diye yediririz biz nasıl olsa. Sıkıntı yok. Paradan da satar, yeni yolcuları bu trene bindiririz. Hop yolumuza bakarız kafasında yapmışlar. Çok kötü olmuş. Yani gerçekten çok kötü olmuş. Daha tam anlamıyla inceleme puanları çıkmadı bu arada. Ama ben şöyle bir şeye baktım. Şu anda Metacritic sayfasını görüyoruz. Call of Duty'nin inceleme puanları bu zamana kadar ki. Henüz Call of Duty Modern Warfare üçün hikaye kısmının incelemesi burada yok. Çünkü oyun on Kasım'da çıkacak. Büyük ihtimal on Kasım'da burada görürüz. Bakın iki bin on dokuz yılında Call of Duty macerasını yeniden başlatan bir oyun var burada. Call of Duty Modern Warfare. Kaptan Price ve ekibinin geri döndüğü oyun. yüz üzerinden seksen almış. Eyvallah. Sonra iki bin yirmi iki yılı yirmi sekiz Ekim. Yani geçen sene Call of Duty Modern Warfare iki çıkmış. Bak multiplayer dinamikleri ilk defa böyle hafif de olsa içine yerleştirdikleri oyun. Ghost'un kapakta olduğu oyun. Herkesin büyük merakla beklediği ve ilk oyuna nazaran bir tık daha iyi ama belli noktalarda özellikle ben burada puanı şeyden kırılmış olabileceğini düşünüyorum. Multiplayer tarafında oyuncuların istediklerini verememeleri, çok fazla hile olması ve ana senaryoyu multiplayer'ı çok fazla sıkıştırmaları muhabbetinden dolayı seksenmiş iki bin on dokuza çıkan oyun, bu yetmiş beş almış. Şimdi gelelim eskilere. Bak eski oyun. Remastered falan karıştırmıyorum için içine. Call of Duty Modern Warfare iki bin yedide çıkmış. Abi doksan dört. Yılın oyunu olmaya aday olmuş ya bu oyun. doksan dört gibi bir puan almış. Sonra Modern Warfare iki çıkmış. Yine yılın oyunu almaya aday olmuş. doksan dört yüz üzerinden ve sonra hikayeyi bitiren seksen sekizlik bir oyun yapmışlar. Yani bu adamların ortalaması seksen beş üzeri ortalamalı üç oyun yapmışlar. Ama şimdi gel gör oyuncuların genel anlamdaki yorumları vesaire baktığımızda üçüncü oyunu yani bak nedir? seksenle başladın, yetmiş beşe düştün, seni bir eleştirdi oyuncular. Hatanı düzeltmen lazım. Bak eminim ya kırk alacak. otuz beş kırk alacak. Hani Activision para yedirmezse yarın bir gün buraya bakın. Call of Duty Modern Warfare üçün incelemesi harbi adam akıllı yapılırsa, düzgün adam akıllı inceleyen insanlar buraya para almadan eleştirilerini ve incelemelerini paylaşırlarsa, ki en son oyun olan Modern Warfare ikiye bakalım. Burada yetmiş beş gözüküyor ya, Modern Warfare üç kırk falan olacak yani. Bak oyuncular dört nokta sekiz vermişler. Şu da oyuncu notudur. Sizin benim gibi oyuncuların notu bu da. Buraya dört nokta sekiz vermişler. Ben buranın bir iki olacağına eminim. Çünkü Bizim ülkemizde de dünyada da bu tarz oyunlar çok seviliyor. Aksiyon oyunu, savaş oyunu, Hollywood gibi film sahnelerinin olduğu aksiyonlu oyunlar vesaire çok seviliyor. Özellikle Call of Duty çok seviliyor. Hani yurt dışında belki bizim ülkemize nazaran multiplayer modları çok daha tercih edilen bir oyun. Ama hikaye modu dediğinde de Battlefield mı Call of Duty dediğinde Battlefield, ya şey Call of Duty inanılmaz ağır basan bir oyun. Ve ağır, bu ağır basması karakterlerinden, güzel bir hikaye sunumundan, aksiyonundan vesaire geçiyor. Hiçbiri kalmamış lan. Ne yaptınız oğlum siz? Niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Ha bugünden sonra zaten biliyorsunuz Activision'ı Microsoft aldı. Microsoft'un yerinde olsam ben bunların hepsini toplarım abi. Derim ki siz ne bok yiyorsunuz lan? Hani tamam para kazanacaksınız eyvallah yeni oyun da siz yeni oyun yapmamışsınız ki. Biz size vermişiz zamanı. Siz böyle bayağı yatmışsınız abi. Aynı oyun motorunu almışsınız. Bir iki tane yeni karakter eklemişsiniz. Bir de s-, öylesine bir hikaye yazmışsınız. İnsanlara geçirmişsiniz. Bir de tam oyun parasından alıyorlar. Yani bizim ülkede iki bin küsür liraya satılıyor bu oyun. Yani iki bin lira, iki bin küsür liraya alıyorsun oyunu. dört saat sürüyor. dört saat süren bu oyunda bir de beklediğini alamıyorsun. Zaten Call of Duty oyunları genellikle dört saat beş saat sürüyor. Yani ben süre anlamında bir şey demiyorum. Yani yeni değişen bir şey yok. Hep böyle yapıyorlar. Eyvallah. Tadında bırakmaya çalışıyorlar. Ama bu sefer tadında bırakılan bir şey de yok ki. Yani ben oyunu bitirdim. Dedim ki ne oldu ya? Ne yaptınız? Çünkü benim için çok değerli bir seri. Yarın bir gün aynısı Last of Us için olsa onun için de söylerim. Spider-Man için olsa söylerim. God of War için olsa söylerim. İşte ne bileyim Uncharted için olsa, Witcher için olsa bil, anladınız işte, söylersin yani. Ama yani gerçekten hayal kırıklığı. Hiç uğraşılmamış. Ben şuradan söyleyeyim. Hani hep diyoruz ya bok gibi oyun diye. Harbi bok gibi oyun. Vallahi bak ve ben birçok insanın da buna katılacağına eminim. Bok gibi oyun yani. Ciddi manada. iki bin yirmi üç yılının hayal kırıklığı. Belki de son dönemde oyun dünyasında çok büyük beklentiyle beklenip de çok kötü çıkan oyunlardan ilk beşe girecek oyunlar arasında. Yani gömüyorum çünkü hakikaten bir verimliliği yok. Ben eminim oyunu oynamış, izlemiş insanlardansanız siz de benimle aynı düşünceye katılacaksınız. Ha yok mu? Güzel bir iki tane bölümü var. Bak bir tane uçak bölümü var oyunda. Uçak bölümü fena değildi. İşte stadyum bölümü var, fena değildi. Bir de oyunun başındaki Gulag bölümü var, fena değildi. Ama bunlar zaten üç dakika beş dakika falan sürüyor yani, anladın mı? Oyunun geri kalanında atlıyorsun bir haritaya tepeden. Open Combat Mission. Sağda solda kasalar var. Ne yapıyorsun? Kasa açıyorsun. O, lan eline pistolle başlamışsın bölüme. Susturucuyla kasayı bir açıyorsun, bazuka çıkıyor. Ama böyle yapılı bazuka. Yani bir koysan beş kişiyi o anında yok edebileceğin silahlar falan. Ya da kasayı bir açıyorsun, altın rengi A K çıkıyor içinden. Ya ne oluyoruz baba? Biz operasyona geldik, ne bileyim. Bize, biz istihbaratı almışız. Bizimle hiç alakası olmayan bir bölgeye iniş yapıyoruz. Ama bizim için nedense Allah Allah orada hazırlanmış efsane silahlar var. Alıyoruz, patara kütüre vuruyoruz. Düşman çeşitliliği yok. Hep aynı tür düşmanı vuruyoruz. Ya böyle piyon tarzında üç beş tane düşman var. Bir de onların ağır zırhlıları var. Başka hiçbir şey yok. Bir A T V'ye biniyoruz. Etrafı dolanıyoruz. Bak oyunda operasyondasın.
A T V'ye bin, çevrede sıfır çiz, yapay zekanın umurunda değil. Bir de yapay zekayı unutmuşlar oyunda. Yani düşmana ateş ediyorsun. Normalde düşmanın sana karşılık vermesi lazım. Bak eski Call of Duty oyunlarını hatırlayın. Merminin nereden geldiğini bilmezdin ve ölüp sinirlenirdin ya. Hiç derdin olmasın bu oyunda böyle. Kendini düşmanın ortasına atıp yirmi tane düşmanın ortasına atıp ateş etmediğin sürece öldürüyorlar. Ama ateş edersen hepsini öldürüyorsun. Hiç sıkıntı yok. Kayıyorsun, zıplıyorsun, hopluyorsun. Yani Kaptan Price yaşındaki bir adamın yapamayacağı bir sürü hareketi yapıyorsun. Yani gerçek hayatta Kaptan Price yaşındaki bir adama iyi bir asker eğitimli de olsa desen ki abi jet ski'den atlayacaksın, takla atacaksın işte pardon jet ski diyorum. A T V'den atlayacaksın, taklanı atacaksın, sonra zıplayacaksın, hoplayacaksın, kayacaksın, düşmana vuracaksın desem ne oldu oğlum belim kırıldı benim der yani. Böyle bir ortamda böyle çok kötü yapılmış bir oyun var arkadaşlar. Ben bu yüzden çok kızgınım ve içimi dökmek istedim. Call of Duty Modern Warfare üçten uzak durun. Paranızı sakın ha sakın vermeyin. Oyunu almayın. Ee, normal şartlarda hep dediğimiz bir şey vardır. İmkanınız varsa alın, kendiniz oynayın. Sonrasında hani bizim videolarımızı izleyerek hani belki tepkilerimizi karşılaştırırsınız ya da geçemediğiniz yer olur gelip bakarsınız deriz ya. Bunda hiç öyle demiyorum. Bunda direkt izle abi. Hatta izleyip moralini bile bozmayabilirsin. Hiç izleme, hiç, ben hiç yaşamamışım bunu da ve yepyeni bir oyunu beklemeye başla. Daha mantıklı. Ha bunun artık gerçekten Xbox düğmesine basar bu oyunu düzelttirirler mi bilmiyorum ama bu hikaye buradan sonrasında çok oyuncu kaybedecek gibi. Bence son bir kurşunu kaldı Call of Duty tarafının Modern Warfare ile alakalı. Eğer o kurşunu da yanlış atarlarsa bayağı hezimete uğrayacak bu seri. Sonra şey bile duyabiliriz. Abi biz yanlış yap, biz bir daha baştan başlatıyoruz ya. Yapabilirler. Şaşırmayın. Efendim benim duygu ve düşüncelerim bu şekilde. Katılırsınız, katılmazsınız. Oralara yorumlarda sizlerden, e, yorumlarınızla cevap bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni oyunlarda, yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.